Sevgili izleyenler, iyi akşamlar. Avrupa'daki siyasetin rotasını aradığımız Rota90'da sizleri gönülden selamlıyorum. Yine birbirinden ilginç gelişmelerin yaşandığı Avrupa'da sizler için 4 önemli bulduğumuz konuyu derledik. Onları hep birlikte okumaya çalışacağız. Ben Frankfurt'tan İrfan Ergi, ben arkadaşım Deniz Yıldırım. Sizlere bu hafta kurum ve koşullardan çok insanların üzerinde bir uğraşan birkaç konu sunacağız ve hep beraber yine doğruyu iyi güzel arayacağız. Deniz.
Merhabalar. Türk milletinin, Avrupa Türk toplumunun ve bizi izleyenlerin geçmiş Ramazan bayramını umut ve hoşgörüyle, birlik ve beraberlikte kutluyoruz İrfan.
Teşekkürler Deniz. Şimdi ilk konumuza gelelim. İstersen siyasetin fendi, diplomasi yendi diye bir başlık koyabiliriz bu konuya. Hep Türkiye'den işte alışığızdır. Adam kayıcılık, iltimas, vitamin B diye çeşitli kavramlara verdiğimiz konular yaşanır Türk siyasetinde. Bizim siyasetimiz bu konuda eleştirilir. Ancak ciddiyeti ağırbaşlı tanınan Almanya siyasetinde de buna benzer vakaların yaşandığına tanık oluyoruz hep beraber. Bunlardan bir tanesi en günceli de Almanya Dışişleri Bakanı Annalena Baerbock'un Birleşmiş Milletler Genel Kurulu Başkanı seçilmesi kampanyası oldu. Annalena Baerbock biliyorsunuz gözünü Genel Kurulu Başkanlığı'na dikti ama erken seçimlerden de oy kaybıyla çıktı. Birlik 90 Yeşiller Partisi'nin Arthur Baerbock 193 üyeli Birleşmiş Milletler Üst Düzey Yöneticiliğini Almanya adayı olarak gösterilecek. Eylül'de yapılacak görev değişimi için oylama Haziran ayında yapılacak. Yani bununla da beraber 2025-26 Genel Kurulu dönemi için görev yapmayı hedefliyor Baerbock. Dolayısıyla Berlin'den New York'a taşınacak. Şimdi Baerbock Birleşmiş Milletler'le ilgili çalışma programını Mayıs ayında Genel Merkezimiz New York'ta kamuoyuna açıklayacak. Şimdi böyle kesin ifadeler kullanmamızın sebebi şu, Baerbock'un seçilmesine kesin gözüyle bakılıyor. Çünkü bu sene Birleşmiş Milletler Sözü'ne göre görev dönemi Genel Başkanlığı, Genel Kurul Başkanlığı için Batı Avrupa ve diğer bölge grubu adayına ayrılmış. Dolayısıyla Baerbock'un bu görev devralmasına kesin gözüyle bakabiliriz. Tabii Federal Meclis'te de milletvekili kendisi şu anda. O başkanlık makamını alınca Birleşmiş Milletler'de görevini bırakacak, buradaki milletvekilliğini bırakacak. Tabii bunu karıştırmamak gerekir. Birleşmiş Milletler Genel Sekreterliği ile Birleşmiş Milletler Genel Kurulu Başkanlığı birbirinden farklı şeyler. Biliyorsunuz hala Genel Sekreterliği Antonio Guterres yürütüyor. Fakat Almanya'nın en Amerikancı Dışişleri Bakanı olarak değerlendirilen Baerbock, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu Başkanlığı'nı yürüten, hala yürüten Kamerun eski Başkanı Philemon Yang'tan alacak. Onun halefliğini yapacak. Tabii Baerbock'un seçilmesinin, aday olarak seçilmesinin bir arka planı da şu. Aslında 2 sene önce Almanya adayını belirlemişti.
Çok başarılı ve halen OSCE, Avrupa Güvenlik İşbirliği Teşkilatı Başkanlığı yürüten Helga Schmidt aday olmuştu 2023 yılında. Ve Baerbock seçimlerden başarısız çıkınca Helga Schmidt'i adaylığından etti. Yani diplomatik karar yerine, tercih yerine, aday tercih yerine siyasi bir tercih yapıldı. Dolayısıyla siyasi pazarlıklarla Schmidt alaşağı edilerek Baerbock'un adaylığı kesinleştirildi. Aynı şekilde hırsıyla tanınıyor tabii Baerbock. 2020 yılında da yine Yeşiller içinde kadın kontenjanı ile erkek rakibi eski halen bakanlığı yürüten, vekilliğini yürüten Habeck alaşağı ederek Yeşillerin başbakan, federal başbakan adayı olmuştu. Fakat kariyerine bakınca Baerbock'un aslında başarısız ve çok ABD`ci bir Dışişleri Bakanı olduğunu görüyoruz. Döneminde, görev döneminde Çin, Rusya, Türkiye gibi çok kutuplu dünya aktörlerine yönelik seviyesiz açıklamaları, saldırgan tavrıyla dikkat çekmişti. Çok sayıda skandal imza attı aslında. Örneğin hatırlarsak bazılarını öz yaşam öyküsünde düzenleme yaptı, değişiklik yaptı. İntihal yaptı, ortaya çıktı kitabında. Milletvekili dışındaki yan gelirlerini tam olarak açıklamadı. Ve en sonunda Prag'daki bir basın toplantısında yaptığı açıklama ile vatanı ihanet suçlamaları, görev saklama suçlamalarına maruz kalmış. Hatta istifası için de kampanyalara maruz kalmıştı. Yani icraatlarından çok yetersiz İngilizcesi, zayıf genel kültürü, gaflarıyla gündeme gelen Baerbock, sıra dışı ve modacı ürünü kıyafetleriyle de öne çıkmıştı aslında. Yani icraatıyla değil, görüntüsüyle öne çıkmıştı maalesef. Tabii seçmenine rağmen siyaset yapan bir diplomattı Baerbock. Amerika Birleşik Devletleri'nin lider yetiştirme programlarından geçen biri kendisi. Ve biliyorsunuz Prag'daki basın açıklamasında ben Ukrayna'daki insanlara bize ihtiyacınız olduğu kadar yanınızdayız sözü vermişsem bunu tutmalıyım. Benim Alman seçmenler ne düşünürse düşünsün ifadesini kullanmıştı. Yani bu Almanya tabii büyük infial uyandırmıştı. Kendi seçtikleri milletvekilleri Ukrayna'ya, kendi seçtikleri bakan Ukrayna'ya daha çok öncelik veriyor. Alman halkının çıkarlarını kale almıyor diye büyük tepkilere yol açmıştı. Yani Rusya ambargo yaptırımların azimli bir savunucusu olan Yeşil Baerbock, Ukrayna'ya yönelik kayıtsız şartsız desteği ve iltimasıyla dikkat çekmişti. Ve dolayısıyla da bu kararı, Almanya'nın siyasi kararı halen tartışılmaya devam ediyor. Baerbock'un göreve başlamasına kadar da sürecek gibi görünüyor. Deniz yine şahsi bir konudan yola çıkarak aslında sisteme yönelik bir konu var herhalde gündeminde.
Teşekkürler İrfan. Fransa'da önemli gelişmeler yaşanıyor. Paris Ceza Mahkemesi geçen yıl görülmeye başlanan ve Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un bir önceki seçimlerdeki en büyük rakibi olan Le Pen'in yargılandığı davada kararını açıkladı. Mahkeme 2027'deki Cumhurbaşkanlığı seçimleri için yeniden adaylığını duyuran Le Pen ve beraberindeki 8 Avrupa Parlamentosu üyesini yolsuzluktan suçlu buldu.
Paris Savcılığı ceza mahkemelerinde itirazları ve temyiz sürecinin sonuçlandırılmasını beklemek yerine Ulusal Birlik lideri Le Pen hakkında talep ettikleri 5 yıl boyunca seçimlerden men yasağını derhal uygulanmasını istiyor. Savcılık Le Pen için 5 yıl hapis, 5 yılda siyasetten men ve 300 bin avroda para cezası uygulanmasını talep etmişti. Cezası temyiz sürecini beklemeden infaz edilirse 2027 seçimlerinde aday olamayacak. Bugün kameralar karşısına geçen Le Pen ilginç bir çıkış yaptı. Kendini İmamoğlu örneğiyle savundu. Erdoğan'ın tutuklu bulunan rakibini nasıl savunabilecekler şeklinde seslendi. Fransa'daki yargı kararını bir anlamda da Fransa için bir utanç kaynağı olduğunu söyledi. İsterseniz o kısa videoyu bir izleyelim, tam ne söylemiş. Onun üzerinden Le Pen'i değerlendirmeye devam edelim.
Demain, donner la moindre leçon de démocratie dans le monde. À qui? Comment vont-ils pouvoir défendre M. Navalny? Comment vont-ils pouvoir défendre l'opposant principal de M. Erdogan qui est actuellement emprisonné?
Yargının kendisini Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden men etmeye çalıştığını söylüyor. Demokratik bir skandal ve Fransa için bir utanç olarak nitelendiriyor bu konuşmasında. Ve İmamoğlu örneğini vererek Erdoğan'ın tutuklu bulunan rakibini Avrupa Birliği nasıl savunacak, Fransa nasıl savunacak şeklinde sesleniyor. Sistem ABD ve AB karşıtı olarak görünen ana muhalefet adayını, yani Macron karşısındaki en güçlü adayı diyelim, yargı kumpasıyla mı engellemek istiyor? Bu soru Fransa'nın ve Avrupa'nın en önemli gündemi olmaya devam edecek. Bazı Fransız hukukçular Anayasa Mahkemesi'nin yakın zamanda verdiği yerel bir siyasetçiyle ilgili temyiz yollarının tüketmeden görevden alınması onayını Le Pen için de uygulanabileceğini düşünüyor. Öte yandan bazı hukukçular ise Fransa'da Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararın yerel yetkilerle alakalı olduğunu ve Le Pen'e uygulanamayacağını söylüyor. Peki davanın içeriği ne? İzleyenlerimize bununla ilgili kısa bir bilgi verelim. Le Pen'in Avrupa Parlamentosu milletvekili olduğu dönemde iki kişiye hayali danışmanlık hizmetleri nedeniyle Avrupa Parlamentosu fonlarıyla maaş ödediği iddia ediliyor. Paris Savcılığı Avrupa Birliği'ne ait fonları kötüye kullandıkları ve suçu gizledikleri gerekçesiyle bu davayı açmış. Eylül 2004'te ise geçtiğimiz yılın sonlarına doğru Paris Ceza Mahkemesi'nde görülmeye başlanmıştı bu dava ve 2 gün önce sonuçlandı. Şimdi 2022 seçimlerinde Macron Fransa Cumhurbaşkanlığı seçimlerini kazanarak ikinci dönemine başlamıştı bildiğiniz gibi. Rakibi Le Pen'e karşı %58'e 41 oyluk bir üstünlük sağlamıştı. Fakat şu an Fransa'da yapılan aktüel anketlerde Le Pen'in Macron'un birkaç puan önünde olduğu görülüyor ve bu açıdan da hani rakibini elemek mi istiyor şeklinde Türkiye örneğinde olduğu gibi bir tartışma başladı. Fransa'da bu tartışma devam edecek. Biz de izlemeye devam edeceğiz İrfan.
Eğer hukuksal olarak bir şey değişmezse Marine Le Pen'i zor günler bekliyor. Yine Fransa'nın Avrupa'nın önemli bir ülkesi elbette. Daha önemli bir ülkesi olan Almanya'ya gelelim. Almanya'nın maalesef bazı müzmin hastalıkları var. Onlardan bir tanesi renk körlüğü deyim yerindeyse. <laughs> Bunu açıklayayım renk körlüğü derken ne kastediyorum diye. Şimdi insanlık düşmanı faşist saldırı ve katliamlar Almanya tarafından görmezden gelinmeye devam ediliyor. Almanya faşizmin aşırı sağcılığın rengi olan kahverengi eylemler görmezden gelir ve tehdidi önemsiz göstermeye çalışırken kızıl renkli gördüğü sol kişi, kuruluş ve eylemlere karşı çok sert tavırlar gösteriyor. Deyim yerindeyse Almanya'nın sağ gözündeki hadi körlük demeyelim renk körlüğü sürüyor. 93 yılında da Solingen'de genç ailesinin kundaklamayla yakılarak öldürülmesiyle zirveye ulaşmıştı. Tabii kitleler geniş tepkiler gösterdiler ve siyasette önlemler aldı buna karşı. Daha sonra bu aşırı ırkçı, yabancı düşmanı, insan düşmanı saldırılar durulur gibi olmuştu. Bir dönem sonrası yine Nasyonal Sosyalist Yeraltı NSU adlı bir örgütün Türklere yönelik hala bazı muammalar içinde barındıran ve on yıllardır gizlilik yasağı olan bir dava bu. Türklere yönelik seri ve planlı cinayetlerle ve Hanau katliamıyla yabancı düşmanın üzerinde filizlenen ırkçı terör bu hayat tekrar hortlamıştı. Şimdi yine 2004 yılı Mart ayında sene devresini yaşadık. Solingen kentinde yine bir kundaklama sonucu Türk kökenli Bulgar vatandaşı aile tamamıyla öldürülmüştü. 4 kişilik bir aile bunlar. 2 çocuk, 4 kişilik aile. Diğer bina sakinlerinin yaralandığı yangında duman daha sönmeden siyasi motivasyon açıklaması yapılmıştı. Halbuki ve görgü tanıkları da bu Daniel S. adlı saldırganın, zanlının sol radikal biri olarak tarif etmişlerdi. İşin garibi benzeri bir açıklamayı da dönem İçişleri Bakanı Otto Schily, SPD'li, NSU, bu Nasyonal Sosyal Yeraltı Teşkilatı'nın Köln kentinde Türk işçilerin yoğun olduğu Köp Caddesi'ndeki bombalı saldırıdan sonra da aynı şekilde aşırı sağ bağlantısı yoktur yok yönünde bir açıklama yapmıştı. Böyle hemen garip bir avukatlığa soyunma şeyi var, eğilim var Alman siyaseti ve yönetiminde. Bu son Solingen saldırı, 2024 saldırıda ise yargı sürecinin deliller aşırı sağ gösterdiği halde savcılık hala bunu bir şekilde görmemezliğe gelmeye çalıştı ve bu ciddi tepkilere ulaştı. Şimdi Wuppertal Eyalet Mahkemesi'nde yapılan yargılamada el konulan bilgisayarında 150'den fazla aşırı sağcı ırkçı görüntüyle geçirilen sanığın bu verileri Aşırı sağcı örgütlerin kendi yayınları örtüşüyor. Bu veriye rağmen soruşturma yürüten savcılık sanığın bayan arkadaşının ele geçirilen bilgisayar belleği benimdir. Zaten belli bir süre kayıp açıklamasına istinaden bu belleğin sana ait olmayabileceğini açıklamıştı. Biliyorsunuz in dubio a priori şüphe halinde sanık lehine ilkesi gereği. Bu tabi sanığın lehine olacak bir kanaatti. Oysa müdahale avukatları saptanan görüntülerin sanığın adıyla kayıt edildiğini ve kayıt tarihinin çiftin tanışmasından çok daha önce olduğunu kanıtlamışlardı. Kendisi de şahsen NSU 2.0 adıyla ırkçı saldırılara, tacizlere maruz kalan müdahale avukatı, Frankfurt Barosu avukatlarından Seda Başay Yıldız, 1500 veriden sadece 51'i bayan arkadaşına ait olan sanığın 2022 yılında da kundaklama yaptığını ve birinin bu kundaklamanın bir tanesinin de Reichskristallnacht dediğimiz 9 Kasım Nazilerin Musevilere yönelik katliamların başladığı 9 Kasım yılına denk geldiğini belirterek savcı yetersiz soruşturma yapmakla suçladı. Şimdi evinde yapılan aramalarda kundaklama için kullanıma uygun kimyasallar, yanıcı maddeler, ateş körükleyiciler ve silah bulunan Daniel S. daha önce de bir arkadaşını palayla ağır yaralamaktan yargılanmıştı. Dolayısıyla müdahale avukatları istihbarat ve siyasi polisin sanıkla ilgili verileri açıklamasını talep ediyorlar. Ve bu kundaklamaların, daha önce sanığın yaptığı kundaklamaların da sürekli sadece göçmen kökenlilerin oturduğu evlere yönelik olduğunu ona dikkat çekiyorlar. Ve saldırıdan hemen sonra yakalanan Daniel S. Gerekçe olarak ilk ifadesinde ev sahibiyle stres yaşadığını, sözleşmesinin feshedildiğini, bu yüzden kundaklama yaptığını ifade etmişti ama 25 Mart 2024 tarihinde yapılan bu saldırıda çatı katında ikamet eden 28 ve 29 yaşındaki karı koca Zilova ile 5 aylık bebekleri ve 3 yaşındaki kızları ölmüştü ve 20'den fazla insan yaralanmıştı. Çok sayıda kundaklama yapmış olan, chat ortamlarında, sanal dünyada ırkçı ifadelerine, kayıtlarına rastlanan, 40 yaşından saldıran 4 kişinin öldürüldüğü ve 20 kişinin yaralandığı davada cinayet teşebbüsü yargılanıyor ve psikiyatri bilirkişisi sanığı çok tehlikeli olarak değerlendiriyor. Buna rağmen savcılık ısrarla sanığın lehine olan delillere, karinelere, ifadelere yol açıyor ve ne yazık ki bu somut, yakın tarihteki somut örneğe verdiğimiz olayın benzerinde geçmişte yaşamıştık maalesef. Yine tabii bu Solingen saldırısı 93 yılındaki Solingen saldırısını hatırlattı. Hatırlarsanız bundan 31 yıl önce 93 yılında 4 Neonazi genç, spor okulundan devam eden 4 Neonazi genç, Türk ailesi, Antepli genç ailesinin yaşadığı evi kundaklayarak 5 kişinin ölümüne neden olmuştu. Daha sonra tabii bu büyük bir infial yaratmıştı bu olay. Yürüyüşler, eylemler, anıtlar ve Mevlüde Genç çok sağduyulu olumlu açıklamayla toplumlar arasındaki barışçılığı, hoşgörü anlayışı teşvik eden açıklamalar yapmıştı. Ancak bu Almanya'nın renk körlüğü gerçekten yapısal bir sorun ve toplumdaki bütün demokratik kesimlerin bu konuda çok duyarlı olup bu Almanya'nın renk körlüğünü bir şekilde telafi etmesi gerekiyor. Demokratik bir gelecek için, sağlıklı gelecek için bu konuda ciddi önlemler almamız gerekiyor. Deniz, sözü sana bırakıyorum.
Teşekkürler İrfan. Çok iyi özetlediğin üzere Almanya'da ve Avrupa'da ırkçı saldırıları ve bundan devam eden yargı süreçlerini gündemde tutmaya devam edeceğiz. Bunların gizlenmesine izin vermeyeceğiz. Dosyalar üzerinde de çalışıyoruz. Bunları her fırsatta kamuoyunun ve bizi izleyenlerin gündemine getireceğiz. Bir başka durum Avrupa açısından ABD ürünlerine boykot Avrupa'ya yayıldı. Almanya hükümeti ise katılmayacağını açıkladı. Geçtiğimiz haftanın en önemli gelişmelerindendi. Trump'ın mevcut politikalarına tepki olarak Kanada ve Danimarka'da başlayan Amerikan ürünlerine yönelik boykot hareketi kısa sürede Avrupa geneline yayıldı ve giderek büyüyor. Sosyal medya platformlarında tüketicileri yerli ve Avrupa menşeli ürünleri teşvik etmeye çağıran paylaşımlar hızla yaygınlaştı. Basında yer alan haberlere göre Avrupa'da ABD'ye bakış açısının son dönemde olumsuz yönde değiştiği vurgulanıyor. Peki neden böyle bir hareket başladı? Öncelikle ABD Başkanı Trump'ın Danimarka'ya bağlı özerk bölge Grönland'ın ve Kanada'yı ABD topraklarına katma yönündeki ısrarlı açıklamaları büyük tepki çekmişti. Ardından Ukrayna krizinde Washington'ın Avrupa'yı bir kenara itmesi ve Rusya ile doğrudan görüşmelere başlaması bu konuda Avrupa'nın bağımlı, ABD'ye bağımlı ülkelerinde devre dışı bırakmıştı. ABD'nin ek gümrük vergisi hamleleriyle de ilişkiler olumsuz etkilenmişti bildiğimiz üzere. Avrupa tarafından tabii alüminyum ve çelik ithalatına uygulanan ek verginin yürürlüğe girmesinin ardından Avrupa Birliği ABD'den ithal edilecek ürünlere karşı bir tedbir kararı almıştı. Özeti buydu. Buradan da anlaşılacağı üzere Trump'ın ilan ettiği ek gümrük vergileri Washington için yalnız bir ekonomik araç değil, aynı zamanda başka ülkelerin egemenliğini tehdit eden bir strateji haline gelmiş durumda. Avrupa malı al, yani Buy From EU adlı forumun sadece bir ay içerisinde 175 bin ve geçtiğimiz hafta sonu 200 bin üyesi oldu. Boykot hareketini destekleyen içeriklerle birlikte Amerikan ürünlerine karşı Avrupa'daki alternatif tüketimi isteyen boykotun kapsamı da genişliyor tabii bu arada. Boykot hareketi Almanya'da dikkat çekmeye başladı. Onu gözlemliyoruz. Alman Ekonomi Gazetesi Handelsblatt yayınladığı ankete göre Alman tüketicilerin 3'te 2'si ABD menşeli ürünleri satın almaktan kaçınmaya istekli görünüyor. Ankete katılanların %66'sı Amerikan mallarını kesinlikle ve büyük ölçüde boykot edeceğini belirtirken sadece %24'ü boykota katılmayacağını ifade etti. Geçtiğimiz günlerde Almanya Federal Hükümeti ABD ile yaşanan ticaret gerilimine rağmen Amerikan ürünlerinin boykot edilmesini kesin bir dille reddetmişti.
Buna rağmen ilk veriler Almanya'da tabii bu boykot çağrısıyla tam bağlantısı kurulamasa bile Tesla'nın yeni araç satışlarının Şubat ayında bir seneki önceki Şubat ayına göre %76 oranında düştüğünü gösterdi. Bu durum Almanya içerisinde genel olarak elektrik araç satışlarının aynı dönemde %30 artmasına rağmen yaşandı. Danimarka'da marketler ABD'den ithal edilen ürünü belirgin hale getirmek için etiketlerin yanına bir yıldız işareti koydu. Bu işte büyük marketlerde, isimlerini vermemize gerek yok, market zincirlerinde uygulanan bir sistem. Yani bu yıldızı gördüğünüz anda bu ürünün bir Avrupa Birliği ürünü olduğu anlamına geliyor ve teşvik ediliyor. Ve yaygınlaşması bekleniyor diğer marketlerde Avrupa Birliği çapında bu uygulamanın. Yine isimlerini vermek istemediğim bazı fast food zincirleri ve içecek markaları ve kahve zinciri diye ifade edebileceğimiz markaların yaklaşık Fransızların yaklaşık %60'ı bu ürünleri tüketmeme eğiliminde olduğunu gösteriyor anketler. ABD Başkanı'nın Fransız şaraplarına uyguladığı ek vergiler de tepkilerin ana nedenleri arasında görünüyor. İsveç'te yapılan diğer bir ankette ise katılımcıların %80'i günlük yaşamlarında Amerikan malı satın almaktan kaçındığını gösteriyor. Yani Avrupa çapında yayılan bir boykot var. Peki bu boykot ne kadar güçlü? Henüz Avrupa'da boykot nedeniyle hangi ABD ürünlerinin ne kadar satışının düştüğü konusunda net bir araştırma yok. Bunun için bir vakte ihtiyacımız var ama Amerikan fast food zincirlerinin, otomotiv sektörünün ve bazı teknoloji devlerinin buradan olumsuz etkileneceği görülüyor. Tabii aynı zamanda şunu söylemek lazım ki boykot tüketim alışkanlıklarını değiştirme gerektiren bir durum. Ancak çoğu zaman bu tür alışkanlıklar kolayca da değişmiyor. Ekonomistler Amerikan ürünlerini boykot etmenin sembolik bir amacı kalacağını, geniş çaplı bir etki yaratmasının zor olduğunu altını çiziyor. Bir de tabii değişen fiyatlar, ekonomik durum, aynı zamanda alternatif ürünlerin piyasaya sürülebilmesi açısından da işin bir de bu boyutu var. Sonuç olarak boykotun başarısı tüketicilerin tutumu, alternatiflerinin bulunabilirliği ve siyasi irade gibi birçok duruma bağlı. Son olarak şunun altını çizmek gerekir. Dün Hannover Messe Sanayi Fuarı'nın açılışını yapan Scholz, Trump'a karşı ülkesinin Kanada ile dayanışma içinde olduğunu ifade etti. Avrupa Birliği'nin ABD'nin gümrük tarifeleri karşısında zayıf olmadığını ve Washington'a karşı tek vücut olarak yanıt vermeye hazırız dedi. Bu açıklama tabii ilerleyen dönemlerde ilişkilerin daha fazla gerileceğinin de göstergesi oldu. Gündemdeki özel konuların arka planlarını araştırmaya ve size sunmaya devam edeceğiz. Hepinize iyi haftalar diliyoruz. İrfan, söz sende.
Deniz, Avrupa'da Amerikan ürünlerine karşı yapılan boykotu çok kapsamlı özetledin. Tabii bunun arka planında Amerika Birleşik Devletleri'nin Avrupa'daki ürünlere getirdiği yüksek gümrük duvarları var. Batı bloğunda, Atlantik bloğunda, kolektif Batı'da bir çelişkinin öne çıktığını ve siyasi bir yarılmanın yaşandığını düşünebiliriz. Tabii bunun önümüzdeki dönemde gelişmeleri değerlendirmek, okumak gerekiyor. Fakat görünen o ki Avrupa ile Amerika arasında ciddi bir yarılma, ciddi bir çelişki öne çıkıyor ve küresel dünya politikasında da bunun elbette yansımaları olacak. Önümüzdeki dönemde, önümüzdeki haftada istersen bu tabana dayanan ama bizim yine Avrupa'da yaşayan Türklerimizi yakından ilgilendiren Bürgerlik dediğimiz vatandaşlık parası ve önemli bir sektör olan döner sektörünü ele alırız. Tabii başka güncel gelişmeleri de elbette okuyup gündemimize sunacağız. Hepimize esenlikler diliyorum. Haftaya görüşmek üzere. Bizi izlemeye devam edin.